Arkadaşım.
Kim kaybetti?
Arkadaşımıyız ama ben gittim.
Evet. Eymen kırmızı, Ömer mavi.
Arkadaşım.
Ömer mavi misin sen?
Evet.
Hadi lider sensin derken kaybettin. Evet, lider Eymen şu anda önde.
Arkadaşız.
Evet.
Ömer ben benim haritam var. Bak haritası çok çabuk oluyorsun.
Devam. Eymen önde.
Ben bu kendimi çok düzeltiyorum.
Ne yapak Ömer?
Demedi anne.
Kaybet. Kaybettin ama.
Anne demedi ama.
Değmedi ama oyun kaybettin diyor.
Ömer mor morlara kadar geleceğiz, tamam mı?
Tamam.
Seninle gitmiştik tabii, çok noob ölmüştün değil mi orada?
Evet.
Ömer ne yapıyor?
Çok yaşlıyım. <laughs> Ben burada tedavi ediyorum artık.
Evet, sen kazandın.
Ben anneyim.
Sen öndesin şu an, hadi bakalım. Bunu yandığınızda bıçakla oyunu açın, olur mu? Ömer kaybetti.
Bak şu. Bak tam kendisi seçsin. Ama kendisi seçecek. Bak şu. Tank olsun tank. Olur mu? Bak tank.
Ben tam çok iyiyim.
Öyle misin?
Evet.
Seni yenince görürüz. Eyvah kaç. Ömer beni sağır ederek mi yeneceksin?
Ben çok yedeceğim.
Ah ben de kutuyu alayım beleş. Eyvah. Bu ne işe yarar? Lan nasıl vurdun? Duvarın içinden vurdun hileci. Ben seni ekleyeyim mi? Bir de oynayamazsın bu tabletle. Ben bu tableti ekleyeyim de Omega MB'leri falan GB'leri falan hepsini alırım.
Ben burada kadar bir sıkıntı öldüreyim hemen.
Geldi.
Doğru kalk. Doğru kalk.
Suyu kafamda.
<laughs>
Ne dedin sen?
Süper var.
Sıra sıra kazandık diyor.
Sen ne oldun?
Arkadaşız.
<laughs>
Ömer yok, biz düşmanız, birbirimizi öldürüyoruz.
Hayır arkadaşlar.
Evet arkadaşınız.
Gel bakalım. Benim koruma kalkanım var, gel.
Bitince.
Aa,
Vur vur.
Ama öldüremez ama.
Ömer sana bir şey söyleyeyim mi?
Öldürmüş ama.
Ama öldüremez.
Tamam, kaç şey vardı, oyun vardı? Bu kaçıncı oyun?
3.
Kim kazandı?
Winner winner chicken winner.
Ben çıkarım. Ben kazandım.
O zaman kendine çevir.
Tata.
<laughs> Evet, Ömer kazandı.
O zaman hep ben mavi olayım.
Şaibeli.
Evet. Ay.
Hadi öpücük. Ay bay bay yapın hadi.
Arkadaşlar bu tarz içeriklerin gelmesi için kanalımıza abone olun ve
Okey, bye bye.
0 TL'yi ailemize katılmayı unutmayın.
Anne, anne, anne.
Bay bay.
Okey, bye bye. Öpücük.
<laughs>